Şimdi Nikola Mirotic. Sırtı dönük oynuyor. Mirotic. Blok geldi Chris Singleton'dan. Helal olsun Singleton.
Beaubois. Roddy Beaubois Egemen karşıladı. Chris Singleton son 3 saniye. Corey Singleton gidiyor, çemberin içine vuruyor ve mola geldi.
Rudy Fernandez dışarıya, Chris Singleton araya girdi.
Singleton.
Singleton smaçla bitiriyor.
Bugün her şey yapıyor ya.
Singleton'ın ortaya koyduğu yürek inanılmaz.
İnanılır gibi değil.
Üstteki baskıyı azaltacak.
Andrei Zubkov blok geldi. Chris Singleton bir performans ortaya koyuyor. Şu blok sonrasında gitti hücumda. Yine alanı tamamlayan isim oldu.
Chris Singleton devrildi içeri, topu aldı. Singleton kaybetmedi topu. Singleton! Olağanüstü bir smaç. Kızdırdılar Singleton'ı. Acısını fena çıkardı.
Kaptık mı?
Chris Singleton topu çaldı. Singleton şimdi potaya gidiyor. Vücudunu araya koydu. Chris Singleton smaçla bitirdi.